Nasılsınız? İyi misiniz? Sen de... Şey, Abdülselam Kalat. Kijan Karatepe. Tamam. Karaköprümüze hizmetleri getirme anlamında en iyi şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Eyvallah. Hoş bulduk. Eyvallah. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Var olun. Allah razı olsun öncelikle. O girişteki senin torun muydu?
Yok, benim oğlan.
Sen
İnşallah kazanmışızdır. İnşallah.
Bizim de Karaköprü Belediye Başkanı olarak aslında üzerimizdeki o sorumluluğun, o yükümlülüğün ne kadar ağır olduğunu ama Allah'a şükür yaptıklarımız inşallah yapacaklarımızın teminatıdır düşüncesiyle bu işi ustalık dönemiyle daha güzel yerlere taşıyacağıma emin olmakla birlikte inşallah Allah beni sizlere mahcup etmeyecektir tabii. İnsan odaklı çalışarak vatandaşın taleplerini dinleyerek projelerimizi yazdık. Çünkü halk içerisinde dolaştık, vatandaşı dinledik. Ne istiyorsunuz, ne eksiğiniz var diye sorduğumuz zaman insanların fikirlerini projeye çevirdik. Özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizim için toplandınız, bizi buraya davet ettiniz, vaktinizi bize ayırdınız, bizi beklediniz. Allah öncelikle razı olsun sizlerden. Hadi Allah hepinize görüşmek üzere.
Başkanım şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah yardımcın olsun.
İnşallah. İnşallah Allah.